izleyiciler. Söyleyeyim. Size son bir haberle bitirmek istiyorum. Esenyurt Belediyesi biliyorsunuz nepotizm konusunda Özgür Özel'in talimatına rağmen hala Ahmet Özer nepotizmin konusunda bir numara olarak devam ediyor. Yeğenlerinden oğullarına, oğullarından kuzenlerine, kuzenlerinden çocuklarına kadar ve kayınçolarına kadar hala yönetim kademelerinde tutmaya devam ediyor. Ama ilginç bir olay var sevgili izleyiciler. Bunlarla devam ederken, nepotizmle devam ederken Esenyurt'ta çocuklar okula nasıl gidiyorlar sevgili izleyiciler?
Evet, burası Nuri Bakırcı. Öğrenciler karşıda karşıya şu şekil geçiyor. Şurayla lütfen ilgilenin. Her sene hep aynı şey çocuklar yaşıyor. Nuri Bakırcı Ortaokul geçidi. Çocuklar hep şu şekil geçiyor.
Arkadaşlar, bu utanmaları yok sevgili izleyiciler. Yani Bülent belediye başkanı olmuşsun. Yani bir kentte çocuklar yağmur yağdığında sözde köprünün üzerinde tutunarak geçiyorlar. Eski Kıraç orası, o semtin adı, önce onu söyleyelim. Osman Nuri Bakırcı da ilginç bir isim, onu da konuşuruz bugün. Bir gün. O da inşaat, Esenyurt'taki inşaat yolsuzluğuyla adı geçen bir yer. Özellikle yani babasının adını vermiş, ayrı bir olay da. Neyse, şimdi onu başka zaman konuşuruz yine. Ama söyleyelim. Ya arkadaş, nepotizmle o kadar şey yapacağınıza, kayırmacılık konusunda devam edeceğinize, çocukların yağmur yağdığında çamurlar içerisinde, seller içerisinde okula gidebilmelerini sağlayın. Sağlayın, sağlayın. Çok zor bir şey değil. Çok kolay bir şey. Yeter ki yapmak isteyin. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızı burada bitireceğiz. Dedim ya, bugün oğlumun şehir tiyatrolarında, hem şehir tiyatroları ilk oyununu açıyor. Yaklaşık 15 yıldır şehir tiyatrolarında iyi bir oyuncu oğlum. Onun oyununu Gülşah'la beraber izlemeye gideceğiz. Bugün yarım saat erken başladık. Hepinizden özür diliyorum. Ve programı da yarım saatte bitiriyoruz. Lütfen yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.